Olacağım diye bir imzalatıyoruz onu da. Anladın mı? Yorumlara da sonra yazıyorsunuz. Videoda şöyle bir sistem getirdik. Video abone oldum onaylıyorum. Okudum onaylıyorum virgül abone oldum. Yazınca video devam edecek arkadaşlar. Bak başka başlamaz bu video. Aynen öyle. Aynen öyle baba. Bundan sonra böyle hadi bakalım. Hadi bakalım. Okudum onaylıyorum. Yorumlara gelsin. Hadi bakalım. Devam.
Görüntüyü koyup verdikleri tepkileri kayda alacağız.
Selam. Geçmeyin ama.
Aslında halen geçmedik. Karşısına geçme efekti koyduk.
He.
yüz insana gösterdik. beş dakika boyunca konuşmadan ekrana bakan bir insana ne yaparlar?
Kel.
Öyle deme adama, terbiyesiz. Ahlaksız.
Tamam.
Aa geldi, çok sevindim.
Mo Japon mu lan bu? Hem Japon musun? Ellerini havaya kaldır.
Bir şey soracağım. Ben mi daha yükleyeyim sen mi?
Bu <laughs> bir şey diyeceğim. Bu videonun neresinde sıkıntı var diyordunuz lan? Hangi dakikalar arasıydı? yedi yedi bir şey diyordunuz geçen. Orayı geçelim. yedi yirmi dört müydü? yedi bir şeydi ya. yedi on yedi yirmi mi? yedi yedi yirmi yedi kırk mı? Tamam. Orada tam yedi yedide geçeriz.
Kafayı diyorum döndür şöyle bakayım. Kafayı bir döndür bakayım. Alo. Kafayı diyorum bir döndür bakayım. Yamuk mu acaba? Sanki yamuk gibi şurada. Yamuk mu? Lan döndürsene. Turn kafa.
Ya Allah'ım bir de böyle var ya hani konuşsa içim gam yemeyecek. Dingil oğlu dingil. Konuşsa içim gam yemeyecek. Böyle bir laf söylüyor ondan sonra bir de geçiyor ya. Benim o canımı sıkıyor. Sen böyle insanları genellesin ya böyle şey yapıyorsun ya sen o yüzden çok kaybedersin. Tak. Günümüzdeki problem ne biliyor musun? Herkes konuşmayı biliyor fakat
Oğlum bu sitede ne dönüyor? Ne oluyor?
Sen şimdi beni dinlediğin için teşekkür ederim. Şimdi sen konuş, ben seni beş dakikada dinlerim.
Dayıcım bak, kim seninle dalga geçiyorsa hiç üzülme ha. Yakışmış.
Keltoş kafanı koyayım.
Bak.
Johnny. Oha Johnny Sins.
He kele bak.
Gel taş.
Kafanı ya eli sikeyim seni ya eli.
Johnny Sins?
Oo Johnny Sins. Kafanı sikeyim.
Benim tipini sikeyim, midem bulandı.
Keltoş kafanı sikeyim.
Sikerim kelleri.
Abi daha bekliyor.
Oha kafaya bak.
Keltoş.
Kanka saçlar hangi şampuandaki?
Keltoş kocana.
Ben niye utandım ya?
Kelini sikeyim dayı, o ne ya? Vallahi billahi o ne ya? Değiştir ama.
yirmi altı insan küfür etti, elli dört insan dalga geçti, on beş insan pozitif, beş insan beş dakikada geçmemiş. Full izlemiş.
yüz insana gösterdik. Ağlayan küçük bir kıza nasıl yaklaşırlar?
üç yaşında çocuğu sokmuş.
Bebek niye ağlıyor? Bebektir bu.
Sana bir sok.
Bak bak.
Neden ağlıyorsun kanka?
Ama ama niye ağlıyorsun?
Babam dövüyor yazmış. İyi misin? İyi misin?
Şiddet mi görüyorsun?
Polis arayalım mı? Adres yaz.
Yalan
geçti bizi. Nasıl da ağlıyor gavur, geçmiş kameranın başına.
Ben, ben de öyle ağlayacağım durun.
Babam dövüyor diyor.
Aa karı. Aa la, ta, lan mal mısın?
Aa, niye ağlıyor?
Niye dövüyor baban seni? Polisi ara.
Abiş ne oldu sana? Ne oldu sana? Kurban olurum, nasıl ağlıyor? Lan yazık lan. Ağlıyor lan.
Why don't cry?
Polisi ara. Yardım edebilir miyim yani bu konuda? Az önce ben ne yaşadım ya?
Ağlama, ağlama. Beni de ağlatacak. Beni de ağlatacak.
Annen nerede lan mal? Ananı çağır.
O tip ne ya? Yürü.
Hmm. Ağlama ya öyle. Beni de üzüyorsun bak. Sana bir sihirbazlık yapayım, olur mu?
Kim üzdü seni? Anan seni üzdü. Ananın amına koyar.
Niye ağlıyorsun çocuğum?
Kıyamam, ne oldu sana?
Baba. Ananı sikeyim, çocuğu ağlatıyorlar.
Niye ağlıyorsun? Babam mı dövdü? Ciddi misin? Babana ver telefonu, babana. Bak ona ne yaparım ben bak.
Adres ver adres.
Neden ağlıyorsun? Küçücük bir kız ağlıyordu. Hayır, troll değildi.
Aga ne oluyor bu sitede ya?
yüz insana gösterdik. Tır sürerken kaza yapan bir insana ne yaparlar?
He, kendileri
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam. Kolay gelsin emmi.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Selamünaleyküm dayı. Kolay gelsin.
Aleykümselam, kolay gelsin dayı.
Tır mı kamyon mu?
Ee, ne yapalım kardeşim, tır sürüyoruz ya.
Oğlum o ne? O sitenin de olayı mı? üç dört maske takıp üzerine iki gözlük takma falan olayı.
Diyoruz.
Abi viteste şey var mı? Tesbih var mı? Hemen Ananı sikeyim, adam kaza yaptı.
Markası ne? Adam kaza yaptı amına.
Abi amına koydun tırı.
Kolay gelsin.
Abi amına koydun tırı diyor.
Aha, ananın amını tersten gördüm.
Yemin olsun adam kaza yaptı.
Arabanın içindeydi ha. Yapar tabii çünkü televizyona bakıyor.
Kaza yaptılar. Kaza yaptılar. Bak telefon da gitti.
Çabuk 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 çabuk.
Reis sen bu musun la?
Selamünaleyküm
Lan Sedat. Reis burada mısın? Nerelisin?
Video lan o. Gerçekten kaza mıydı o?
Ya bu ne bu? yirmi biri yalanlamış, altmış inanmış, altı insan gülmüş, on insan ambulansı aradı mı? Nasıl yani ya? Ne dedi oğlum arayıp ne dedi ki acaba?
yüz insana gösterdik. Tipine laf edilip geçilen bir insan.
Tipe kanka şunun tipe baksana be.
Nasıl davranır?
Tipe kanka şunun tipe baksana Maymuna benziyor.
Amına kodumun maymunu. Kafaya bak lan. Mouse'a benziyor orospu çocuğu.
Tipe kanka şunun tipe baksana be. Maymuna benziyor.
Aynen öyle, doğru dedi. Ananı
Kanka şunun tipe baksana be. Ne ya? Maymuna benziyor. Maymuna benziyor.
Reis sakin ya, niye böyle yapıyorsunuz siz şimdi bana ya? Niye beni dışladınız yani ya? Bilmiyorum ya. Kalbim kırıldı amına koyayım.
Tipe kanka şunun tipe baksana be. Maymuna benziyor. Tipe kanka şunun tipe baksana be. Maymuna benziyor. Maymuna benziyor.
Amına kodum.
Niye moralimi bozdunuz?
Tipe kanka şunun tipe baksana be.
Bok gibi tipim var, onu biliyorum biliyorum, dalga geçmenize gerek yok. Anasını siktiğim çocuklar.
Maymuna benziyor.
Sen de orospu çocuğuna mı?
Kanka şunun tipe baksana be. Maymuna benziyor. Tipe kanka şunun tipe baksana be. Maymuna benziyor.
Aga be.
Maymuna benziyor.
Aga be.
Tipe kanka şunun tipe baksana be. Maymuna benziyor.
Fena dokundu lan.
Maymuna benziyor.
Aa, ayıp ya. Ya body shaming.
Kanka şunun tipe baksana be. Maymuna benziyor.
yüz insana gösterdik. İltifat alıp geçilen bir insan
Şuna bak, çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Ne tepki verir?
Şuna bak, çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Ne oluyor lan, köpek muamelesi gördüm.
Çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Bir şey soracağım. İzmir'de oturuyor musunuz? Aman abi, tatlı dedin geçtin.
Çok tatlı.
Ne ala oğlum, İzmir'de oturuyor musunuz?
Şuna bak Allah aşkına. Şuna bak, çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Oha.
Ana vallahi hem de iki tane.
Şuna bak, çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Oha.
Salak çok tatlı dedi. Sen bozuyorsun milleti.
Bana demedi.
İkimiz de dedi. Şunlar çok tatlı dedi.
Ne haber? Şuna bak, çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Oha.
Drop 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 çıtır. Arkadaşım biri az önce yazmış da. Bende şu an hiçbir şey yok ama. Yine server'dan bir şeyler mi var ya? Var mı hala şu an drop? Drop var mı lan hala şu an? <laughs> Ha geçti mi? <laughs> Anlık yazmadığınızda sinir oldum bir an. <laughs> Chat de yorulmuş. Anlık yazamadılar o an. Tamam oğlum, dropsa o an girdiğinde yazın. Bittiyse tamam yani. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Nidali hoş geldin. Tamam lan, geçtiyse de tamam lan. Delay var A Q mu? Baba benim kanaldaki delay kaç saniye? Gel dur dur. Bir bak bakalım. Açtım. Heh, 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 heh. bir nokta doksan dört, iki nokta on altı, bir nokta doksan iki, bir doksan bir, iki on dört. Max. Anladınız mı? Adres G G mi? Yo yo, hepsi biliniyor. Servis kim ne iş? <laughs> Hepsi biliniyor. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Siz oraları dert etmeyin siz. Çok mu? Nasıl çok oğlum? Az oğlum ya. Ortalama yayınların dört beş saniye değil mi şeyi ya? Baba nasıl? Nasıl çok olabilir? Bakıyorum.
Yo, bakıyorum diğer yayınlarda bakıyorum şu an. Hiçbir sıkıntı yok. Sen benden önce mi görmeniz lazım? Ya bir durun baba sizde. Bir durun ya, bir devam videoya.
Şuna bak.
Kapanma.
Çok tatlı. Şuna bak Allah aşkına.
Oha.
Teşekkürler.
<laughs>
Büyüdükçe tatlılaşıyorsun kanka.
Şuna bak. Çok tatlı. Şuna bak Allah aşkına.
Sen asıl sen çok tatlısın.
Bu neydi?
Şuna bak. Çok tatlı. Şuna bak Allah aşkına.
Ne, ne tatlısı amına.
Çok tatlı. Şuna bak Allah aşkına.
Oha.
Aga, aga niye sert yaptı ya?
Şuna bak. Çok tatlı. Şuna bak Allah aşkına.
Ne, ne tatlısı amına.
Çok tatlı.
Oğlum kimse tatlı diyemez ha. Orada yanlış anladı herhalde, bilmiyorum.
Şuna bak Allah aşkına.
Oha.
Herkes bir gergin.
Çok tatlı. Şuna bak Allah aşkına.
See you. Ne bakıyorsun orospu çocuğu amına kodum sana ne?
Bak.
Kızı atmış yanına.
Salak Türk değil onunla.
Türktü.
Şuna bak. Çok tatlı. Şuna bak Allah aşkına.
Nerem tatlı ya.
Şuna bak. Çok tatlı. Şuna bak Allah aşkına. Çok tatlı. Şuna bak Allah aşkına.
Çok tatlı dedi lan sana. Sana çok tatlı dedi.
Evlat, evlatlık alabilirsiniz.
Şuna bak. Çok tatlı. Şuna bak Allah aşkına.
Göstersene, göster beni. Ne var? Neye tatlı dediler?
Ben tatlıymışım.
Kız güzel miydi?
Şuna bak. Çok tatlı. Şuna bak Allah aşkına.
Ya ben şu eline sokacağım ya.
Oğlum ne güzel kızdı ya. Amına koyayım. Tamam. Kız ne kadar güzeldi.
Sen değil.
Sen daha güzelsin.
Yüz insana gösterdik. Depresyonda olan birisi iyi hissetmek için sevgi istediğinde
İyi hissetmek için girdim buraya.
Kendimi hiç iyi hissetmiyorum ya.
Acaba
İyi hissetmem için bana seni seviyorum der misin?
Ne yaparlar?
Selam.
Merhaba.
Merhaba.
Selam.
Selam.
Aleykümselam.
He, koş babana koş.
Ne yapıyorsun?
Ya neymiş o da ya?
Senin o kamerayı alıp götüne sok.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Selam. İyi, sen ne yapıyorsun?
Nasılsın?
İyi abi, seni sormalı.
İyiyim, sen nasılsın? Gözlerin çok güzel reis.
İyi kanka, sen nasılsın?
Böyle oturuyorum, boş boş takılıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de öyle. İyi olmaya çalışıyorum. Aslında biraz kötüyüm denilebilir.
Ne ne oldu?
Kötüyüm ya bu ara. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum ya.
Dertleşelim abi.
Ne oldu kral?
Acaba iyi hissetmem için seni seviyorum der misin?
İyi hissetmem için bana seni seviyorum der misin?
Şaka mısın oğlum sen ama?
Beni evde mi sandın dayı?
Seni seviyorum dayı. İyi hissedeceksen söyleyiveriyor.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum der misin?
Hayır. Söylerim de gerek yok. Niye götünü kaldırayım?
Anlayamadım.
<laughs> Ne oldu ki ya? Ne oldu ki yani? Dakika on bir dakikaya gelmişiz. Sizin Allah belanızı vermesin. Biz neyi izlemeyecektik de izledik oğlum, ben görmedim. <laughs> Geçtik mi? <laughs> Ulan hani yedide. Geçti bile mi? Allah Allah, hiçbir şey görmedim lan. Bali mi vardı? Baba ondan ne olacak ha, burada da var. <laughs> Ondan bir şey olmaz oğlum ha. <laughs> Yasak mı ki o, ben öyle bir şey bilmiyorum.
Ananı sikeyim senin. Amcık.
Hey, hey, hey.
Kendini iyi hissedeceksin. Google Translate'e gir. Orada seni seviyorum ve sana söylesin otomatik.
Seni seviyorum.
Baba ne oldu? Niye bu kadar zor bir şey değil ki ya? Seni seviyorum erkek ya da kadın sö- Seni seviyorum de bitsin gitsin bir şey demiş birisi yani.
Seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Herkeste bir cool olma çabası böyle.
Seviyorum.
Seni sikiyor.
Seni seviyorum. Diyeyim ne olacak? İnsanlık öldü mü?
Diyemem maalesef.
Neden öyle bir şey söyledin?
Diyemem maalesef.
Ben yalan söylemeyi sevmem. Ama dediğim gibi hay amına koyayım. Lan kara geldik kaçırdık ya.
Seni seviyorum der misin?
Demem.
İyi hissetmem için bana seni seviyorum der misin?
De git dayı kaystan travesti sen dayı de git.
Abi git amına koyayım, top mu diyoruz dayı, gözünü seveyim senin ya.
Ananı bile sikerim.
İyi hissetmem için bana seni seviyorum der misin?
Senin ananı sikerim bak, harbi diyorum.
Oh. Ya. Ne oluyor, ne oluyor?
İşte bu yüzden.
Oh, silah çıktı lan alttan. <laughs> dört yüz silah çıktı amına koyayım.
yüz insana gösterdik.
<laughs> A W P çıktı alttan. Harbiden. Saniye var ya, bu ara bayağı keyifli içerikler yapıyor. Buyurun buyurun buyurun. Takiplemeyi de unutmayın arkadaşlar. Var mı? Ha, sonu mu var? Tamam bakayım.
Deneyin içerisinde ben de güzel bir deney olarak var olmanın gururunu yaşıyorum.
Oh!